Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar bu bölümde definecilikte tılsım, büyü ve cin olaylarıyla ilgili gerçekleri anlatacağım. Yani definecilik olayında tılsım, büyü ve cin olayı var mı? Bunlar gerçek mi diye soruyorsanız bunlar palavra arkadaşlar. Bunları söyleyen insanlar akıllarını yitirmiş insanlar ya da bir şekilde bu işi para kazanmak için, kitap satmak için, videoları izlensin diye, filmleri izlensin diye uyduruk şeyler bunlar. Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mesela yıllarca beni çok arayanlar oldu. Abi işte bir yeri kazıyorduk. Böyle cüce boylu, kırmızı gözlü biri geldi. Arkadaşa bir tokat attı. Arkadaş bayıldı. Biz kaçtık. Arkadaşına ne oldu? Bir şey olmadı abi. Bayıldı sadece. İşte falan filan. İşte birisi geldi, boğaya benziyordu. Bizi kovaladı. Zor canımızı kurtardık. İşte abi ben mezar odası açtım. Orada eli sopalı bir e, cin beni döve döve bayılttı. E, yani böyle şeyler palavra arkadaşlar. Bunlar yalan. Benim gözümün göremediği şeyi sen niye görüyorsun? Yani benim gözümün göremediği şeyi, işte büyü, tılsım, cin dedikleri şeyi sen nasıl görüyorsun ulan? Senin özelliğin ne? Bana da göster o zaman. Kameraya çek. İşte arkadaşlar yani o kadar saçma sapan şey ki zaten bu cin, tılsım, büyü olayları dünyanın, insanoğlunun var olduğu günden bu yana her medeniyette bu işi suistimal edip paralar kazanan milyonlarca e, soytarılar olmuştur. Bunlar soytarıdır. Yani işte sende büyü var, sende tılsım var. İşte burada defineyi tam bulduk, kazdık. Cinler defineyi kaçırdı. Cinler altını seviyormuş falan filan. Ulan oğlum cinler altını seviyor da müzede binlerce, milyonlarca tarihi eser bulundu. Cinler o tarihi eserlerden vaz mı geçmiş? Yani arkadaşlar akıl mantığa sığmayan şeyler, o kadar şeyler var ki. Yani bugün Kur'an-ı Kerim'de Cin suresi vardır. Bakın onu bile iki çeşit yorumlayan ilahiyetçiler var. Biri diyor ki cinden bahsediyor. Biri diyor ki cine tapan insanların e, Pişman olmuş kişilere e, Cin suresi adı altında e, sohbet edildi diyor. Yani oradaki cin diyor, cin değil diyor. Kimisi diyor ki oradaki cin cin diyor. Yani ilahiyatçiler bile okudukları ayeti net olarak millete anlatamıyorlar. Yani net olarak bir cevap bile yok yani. Net olarak bir cevap yok. Şimdi kısacası siz şöyle anlayın arkadaşlar. Benim görmediğim bir varlığı başka birisi göremez. Ama ölürsen, ölürsen, ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme, gelme, gelme. Şimdi ölünce, ölünce insanlar yeryüzünde, gökyüzünde ne kadar melek, şeytan varsa o zaman görürler. Ölmeden bunu görmeniz çok zor. Ama bir ayrı parantez açıyorum. Albasan ya da diğer adıyla karabasan, diğer adıyla alkebit. Bunların üçü aynıdır. Değişik isimde. Bunlar insan böyle uyuklama saatinde gelir böyle çöker. Senin bütün hareketini hareketsiz bırakır seni. Gırtlağına çöker, nefessiz bırakır. Tam öleceğin zaman bırakır. Bu vardır. Yani bunun bu bu var. Bu bir gerçek. Yani e, bunu görenler vardır. Yani beyaz e, giyinmi bir yaratık. Ama niye var? Neden var? E, niçin gelir? Niçin bana gelir ya da başkasına gitmez? Bu sorunun net bir cevabı yok. Ama karabasan, albasan, alkebit olayı var. Ama işte ev yanıyor. Evimizi cinler yakıyor. İşte evdeki delinin biri çakmakla yakıyor sağa solu. Sonra diyor ki cin yakıyor. Kendini de cinli, cinlere emir talimat veren bir takım soytarılar, dini kullanan soytarılar diyor ki işte burayı diyor e, Dıbızittin adı altındaki cin yakmış. Söyledim o Dıbızittin'e bir daha gelip buraya yakmayacak falan filan. İşte sen ateşle üç beş dolar daha. Bakın bu cin olayına insanları kafayı yedirttirenler var. Adam gerçekten kafayı yemiş. Diyorlar ki sana cin girmiş, sana şeytan çarpmış, cin çarpmış. Lan girip çıktığını sen mi gördün? Sen cini gördün mü ki girip çıktığını biliyorsun? Cin yüzünden birinin kafayı yedirttiklerini gördüm. Bir sabah, şu an büyük büyük inşaat yapılıyor şu an. Ben balkona çıktım sabah dörtte. Karşımda bir ihtiyar vardı bu inşaat yapılan yere. Bir gece kondusu vardı. Tek başına yaşıyordu. doksan yaşlarında. Baktım anadan doğma soyunmuş. Anadan doğma soyundu.
Elbiselerini ayağının altına koydu. Üstüne çıktı, evine zıplayarak öyle girdi. Mahallede bir iki tane berber bunun parasını almak için burada cin var. İşte bin beş yüz lira ver kovalım falan filan diye adamı korkuttular. Adam işi o boyuta götürdü. Demişler ki evine girerken böyle gir cin gelmez filan. Koskoca namazlı abdestli adamı, hoca ha, imam bu adam. O şekilde görünce çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Şimdi onun evine büyük inşaat yapılıyor. İşte bunun da bir vebali var. Allah belasını versin o, bu insanları korkutanın. Yani arkadaşlar e, tılsım şudur. Mısır'da bu bir gelenek, Firavun döneminde böyle bir şeyler yap, heykel türü bir şeyler yapmışlardır. Okuyup üflemişlerdir hazineyi, mezarı kimse bulmasın diye. Tılsım figürleri yapmışlardır ama bu tılsım olacağı anlamına gelmez. Şimdi yani varlığı yokluğu bile tartışmalı olan cin muhabbetini e, siz gözünüzle görmeden inanmayın. Gözünüzle görmediğiniz şeye inanmayın. Ama alkebit, karabasan, albasan vardır. Ben üç kere yaşadım. Üç kere geldi böyle boğazıma çöktü. Hareketsiz kaldım. Gerisi cin, min falan filan büyü. Bunlar hep hikaye arkadaşlar. Büyü. Ya hadi gelsin biri bana büyü yapsın da beni e, ne yapacaksa yapsın bakalım. Lan oğlum sen insan oğlusun. Dur sana büyü yapayım. Domuz yağı getir, kertenkele kuyruğu getir, kurbağa bacağı getir. Kağıda sür, bir iki Arapça yaz, al sana büyü. Lan yürü git. Yürü git. Sen kimsin oğlum ya? Şimdi senin yazdığın kağıda göre cinler böyle mi yapıyor? Bakayım. Ee, elimizdeki listeler e, büyünün gerçekleşmesi için domuz yağı tamam, kurbağa bacağı tamam, kertenkele kuyruğu tamam. E, bu listeye göre ne yapmamızı istiyorsun Cinci Hoca? E, bu karı kocayı ayırın. E, tamam liste tamam. Liste o, tamamsa sıkıntı yok. Bunu götür eve koy, e, biz gereğini yapalım mı diyor cinler. La oğlum bırakın bu palavraları lan. Lan bırakın lan bu paraları. Millete para için yediniz lan. Yani arkadaşlar onun için definecilikte cin, tılsım falan filan bunlar yok. Yani mağaraya girerken gece olduğu için insanlar korkabilir. Rüzgar eser, dağlardan deliklerden sesler gelir. Vuu futu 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 fata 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 diye böyle rüzgar kayalara vurdukça ses gelir. Siz de onu cin sanarsınız.
Ay ışığı böyle gelir, böyle bir yansıma yapar. Kayanın yansımasını yapar. Siz bir şey gördüm zannedebilirsiniz. Onun için arkadaşlar e, definecilikte tılsım, büyü falan filan yok. Normalde e, ben büyü yapıyorum, büyü bozuyorum, cin çıkartıyorum falan filan, bunların hepsi palavra arkadaşlar. Yalan. Benim cinlerim var falan filan, bunlar yalan. Bunlara inanmayın kardeşim ya. Dediğim gibi albasan, karabasan var, alkebit var ama bunlara hiç kimse hükmetmez. Bunların kendisi geleceği zaman gelir. Gelmezse hiç gelmez. Bir de istemeden gelen bir şey var. Azrail. Hoşçakalın.